Veriyorum. Neyi?
Odanın ışığını kapat falan. Odaya şey yapıyorum. Kapat bakayım ışığını. Yok o şey ya. Sıkıntılı bir durum değil. Gel. Gel geri dön. Gel.
Neredesin?
Kardeşim dışarı gidecektim ben ya.
Yukarı bakalım. Altın falan. Dememişler herhalde. Bir dakika, tam
Neyi aga? Elektriği mi?
cam var ya.
Hiç anlamam ben. Elinden geliyorsa bir elini şey yap.
Teyzini yaksana.
Bak burada baba baba baba. Kapat ışığını, kapat ışığını. İçeriden ışık geliyor abi. İçeriden ışık geliyor abi.
Darp
Anahtarlar sendeydi.
şey.
Abi açılmıyor ya. Bizim fenerlerin de ışığı mı yanıp sönüyor? Bana mı öyle geliyor? Benim fenerin ışığı yanıp sönüyor lan.
Böyle burada bidon var. Bu bidon. Gel.
Peki neden bekliyor saldırmak yerine? Dostça mı? Holy fuck.
Öyle herhalde.
Gel Kamil. Eee,
Ne bu?
Ofis anahtarı. Bu arada o şeyler,
İlk pili sen al bu sefer. Lan R ile sonra. Burada gül var dolabın içinde.
o tenekeler aga muhtemelen şey.
R ile.
Anahtarlarınızı görmek için K tuşuna basın diyor. Ofis anahtarı. Kutsal su olabilir aga. Kutsal su.
Neyler? He, mavi
O bidonlar. Nerede var dedin sen?
kapı.
Ha, tamam aldım.
Ne var? Mi girdim?
Ben ansızın kapıyı açtım. Sen ne ara girdin lan oraya?
Yandan taraflı açık.
Bunlar genellikle İngiliz mimarisinde oluyor. Geniş alanlara evlerini yaptıkları için.
Az adam. Burada gül var. Baya gül hırsızlığına girdim.
Mümkün. Kardeşim çok hızlı hareket ediyorsun.
Bak değil.
Yani sağda solda olabilecek.
Gel bana bir gel gel. Dediğin lamba bu.
Bunun biraz daha böyle
Bilemiyorum ama. Bunun daha muz gibi olanı. Daha ortadan şeyli.
Heh, aynen.
Soru işareti Ekim. Işıktan korkuyor gibi görünüyorlar. Onları durdurmaya çalışıyorum ama yardım et. Beni affet. Oh god damn it. Burası geldiğimiz yer galiba. Burada bir LGBT renkleri görüyorum.
Yan koridoru. Ne diyorsun lan?
Çok ışıl ışıl. Burası yok ama farklı yer galiba. Hı. Ha, burası.
Ofis anahtarı sendeyse gel şuraya.
Vallahi ya bütün kapılar açılıyor. Ofis mi burası?
Burası açılmıyor. Burası aynı. Gerekli.
Burada kapı mı kapandı? Gel.
Burada gül var.
Gel gel gel. Burası güvenli oda olabilir bak. Bu oda.
Aa, komple mavi ekran.
Kapa ışığını.
Evet, komple mavi. Uncharted var. Evet. Konsept.
Light at the end.
Odası.
Evet. Burası. Burayı aklımıza tutalım. Hop. Burada ne var abi? Delinmiş mi? Yok. Bunlar hem içeri hem dışarı açılabiliyor. Bu ilginç bir özellik.
Allah Allah. Neler var. Aa, keçi var burada.
Hemen geldim. Bak burada gül var.
Bir yere kaçıyor.
Oh korktum lan.
Allah.
Amına koyayım. Nereye gidiyor? Dış kapıyı mı açsak?
Korktu herhalde hayvan.
Gel gel annesini arıyor. Gel annesini arıyor.
Yok bu ya.
Ses var.
Oo, burada arkadaş. Yukarı kata az önce çıktığımız yer var ya. Neredesin?
Ben ofisteyim. Geri döndüm abi. Çünkü
Tam ben şey gördüm, o az önce çıktığımız merdivenler var ya.
uf,
Orada. İniyor aşağı.
gölgenden korktum. Var oyun bayağı şey ya keyifli.
Korktum.
Aşırı üst seviye.
Tabii.
Saat bak, burada saat farklı aga. Saat 12:15'ti. Burada saat 7.
Vurmuş pik yapmaya
Demek ki zaman mekan karmaşası da var oyunda. Onu da koymuşlar.
yapamam. Anahtarına ihtiyacım var. Burayı da açsana.
Burada gül vardı. Aldın mı gülü?
Aldım aldım onu. Sola dikkatli çünkü. Şey, olur pik yap önce. Oradaydı çünkü.
Hatuna bak. Hatuna bak. Üf.
Buradaydı bak gel.
Bu merdivende işte.
Dedi. Neredesin?
Burada da merdiven var.
Hayır orada. Merdiven.
Sen buraya kadar niye geliyorsun aga bilmeden ya? Gözünü seveyim, yapma.
Takip et. Yine bir yerlere gidiyor.
Bu geldiğimiz yer burası ya.
Arıyor dedi.
Şimdi biz yukarı çıkmıştık, kapı açılmamıştı. Şu odaları ben bir tekrar dolaşmak istiyorum tam anlamıyla. Kaçırdığımız bir şey var mı diye. Burada açılmamış bir kapı var.
Ben de mi var su mu var? Var. Tamam bende de su var.
Bende medkit var bende.
Buradan ayrı bir yol var ya.
Ha, dış kapı açıldı buradan. Burada geldiğimiz yer, gitme boşuna.
Geldiğimiz yer.
Ha, yok lan değil. Bak.
İlk girdiğimiz yer bak karşı.
Burada
Buradan girdim.
yok, cam kapılı yerden girmiştik biz galiba.
Hayır hayır. Şeyden diyorum. Oyunun ilk başı karşı.
He.
Evet dedin. Var. Yol vardı.
The Hunter Rules. Geliyorum hocam.
Yok.
Burada burası kırmızı oda diyelim buraya hadi.
Çekim yapmaya bak.
Oraya <laughs> Oraya girmeden evvel.
Hadi gezelim.
Şimdi tamam, buradan böyle geldik. Buraya da gittik. Üst kata çıkmadık henüz. Burada bir yazı var. Bu yazıyı okuduk mu? Okuduk. Burada bir kapı var. Ha bak, burada gül var. Gülü sen almıştın. Bunu ben alıyorum hocam.
Yani garip bir şey böyle tekli tekli masalar olması.
Camlı kapıyı. Hem kapı mı işte?
Ve buralar anlamadım yani, garip gerçekten. Tamam, bu artık kırmızı odaya girebiliriz. Alt katta başka bir yer kalmadı çünkü bakacak.
Aa bak buradan merdiven.
Üst kata çıkmadan o kırmızı odaya girmeyelim mi?
Girelim.
Bu ne kitabı abi? Önemli değil.
Ha, gül var. Buraya ben bir çık.
Hemen ardından geliyorum. Var mı orada yol?
Aldım. Ha, full. Full olduysa alacağım. Ana
Pil mi?
Burada ana.
Nerede pil?
Banyo. Şeyde. Sağdan devam et karşı.
Yok, doldurmuyor.
Aa burada bir şeyler.
Ne oldu? Ping mi var ya?
Buranın anahtarını aldım. Çık.
Ne oldu lan? Nasıl girmiş? Bukta kalmış.
İyi ya. Bir şeyler. Ben olduğu yerden şey geliyor.
Senin aga internet yarrağı yedi galiba.
Aa şey. Tamam.
Let's go. Aman diyeyim, burada da var.
Şu an nasıl?
Bir iki tane diş fırçası var abi. İkisi de erkek olması gerek.
Colgate herhalde.
Peki sana bir soru sorayım kardeşim. Lavabodayken kitap okuma gibi bir alışkanlığın var mı?
Asla.
Ya da genel olarak kitap okuma alışkanlığın var mı da diye sorabilirsin.
Asla. Yok. Vincent Lestark Labs. Bedtime.
Burada iki tane keçimiz var şu anda. Duruyorlar.
Neredesin? Yatak odası.
Şu an çıktım.
Yukarıya çıkabiliriz, bir de karşıya gidebiliriz.
Buraya gitmedik mi buraya? Gitmemişiz.
Ortak banyo.
O bir yatak odamız var.
Ortak banyona.
Para mı lan bunlar? Yok. Tavan dökülmüş.
Saat kaçı? Ne oğlum?
Kendi odası mı burası?
Well, that's interesting.
Ortak banyoyu buldum. Ortak banyo neredeydi? Ortak banyo sende yok muydu anahtarı? Pil var. Pile ihtiyacımız yok. Küvet dolu.
O üstünde yürüyorsun aga.
Yani mucize diyelim. Aga şimdi kendimi de çok övmek istemiyorum. Mucize.
Burada bir şey var yine. Keçiler var. Tablosu. Burada bir şey var. Gel bak.
Ama senin çar çok takılıyor aga. Ben takılıyor muyum sende? Bak burada gül varmış.
Oğlum,
Yani bir takılma var.
yok mu?
Tatsız. Sen takılıyorsun.
Benim sesimde bir şey var.
Yani benim için sesli bir problem yok. Ama işte burada da gül var.
Nerede nerede?
Yatağın üstüne çık kardeşim, göreceksin yatağın üstünde. Üç kere zıpla. Sonra arkanı dön.
Yumruk atıyor değil mi abi?
<laughs> Okuma odası anahtarına ihtiyacın var. Buraya gitmiş miydik abi biz? Burada bir keçi var.
Aa, ilk başta geldiğimiz yer. Bak, ben gel.
Bu çatı katına çıkıyor. Bak bir şey var, gülü geçti. Gül var yerde şeyin altında. Burada bizim bakmadığımız
Ne odasına? Şey kalmadı ya.
şey mi kaldı? Okuma odası kaldı.
Odasına.
Kardeşim sen keşif yapmıyorsun ki. Sen kendi evinmiş gibi zangır zangır koşuyorsun sağa sola.
<laughs> Delirmiş. Canavar da kaçıyor.
<laughs> Herhalde vardır bir bildiği diyor amına koyayım.
<laughs> Burayı iyi kiraya veririz ha. Ne dersin? Ha bak burada da keçi. Çatı kat aynı yere çıktı. Aa, tavan arası. Bu acaba buka falan mı girdi? Gelmiyor.
Buradan alt kata iniliyor. Orası az önceki yer. Burada bir şey yok.
Yani bayağı da bir duvardan falan ne koy.
Bu herhalde bir işe yarayacak yani bir noktada. Anlamadım ben.
Duvardan ses. Neredesin sen?
Keçilerin yanındayım. Sen aşağı mı indin?
Ha gel. Gel. Hangi keçilerin yanındasın?
Sen nereye gittin? Aşağı indim ben.
Yukarıdayım. Orada ortadayım şu an. En aşağıda.
En alt kata mı indin?
En alt katta.
Niye? Evden mi gidiyorsun?
Şey geldi, ses geldi, ona bir bakalım.
Nereden ses geldi lan? Ben duymadım.
Dışarıdan dışarı.
Keçiler fırıl fırıl. Ananı sikeyim burada.
Nerede lan?
Az siktir.
Nerede?
Dışarıda dışarıda. Camlı kapının orada. Ah burada mısın sen? İrkildim lan, sen zannettim amına koyayım.
Neredeymiş? Gel bakayım.
Oğlum sen çok takılıyorsun. Kapat yayını ya. Yayını kapat yayını.
Öyle var. Orada.